Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üç mobilde bugün gelen Playoff League oyuncular belli oldu. İş yerinde olduğum için arkadaşlar çok hızlı bir şekilde video çekmek durumundayım. Bazen durdurduğum zamanlar da oluyor. O yüzden hızlı bir şekilde hemen e, tek tek geçmemiz lazım. Tabii ki e, gözümüz Redmond'daydı ve çok şükür Redmond'a geldi arkadaşlar. Hatta Salih'le de konuştuk. Salih de tekte bulmuş arkadaşlar Redmond'u. Bakalım biz bulabilecek miyiz? Akşam TikTok yayınında arkadaşlar zaten teravih namazından sonra TikTok yayınında top açımlarını yapacağız. Gelen oyunculara baktığımız zaman arkadaşlar Benzema tahminler arasında vardı arkadaşlar. Bir bağlantıda bir sıkıntı var. Baktığımız zaman arkadaşlar Benzema doksan dokuz oluyor. Normal kartı da doksan dokuz. Yani şu adamın yüzlük kartını bir getirin artık ya. Ama baktığımız zaman ofansif farkındalığı ve bitiriciliği gayet güzel. Top kontrolü falan sürmesi iyi. Kafa vuruşu da güzel. Sağ açıkta doksan beşmiş arkadaşlar. Karim Benzema. Wijnaldum doksan altılık kartıyla geliyor arkadaşlar. Göbek oyuncusu. Baktığımız zaman sıkı tutması falan güzel. Yani özelliklerine baktığımız zaman standartların üstünde bayağı iyi gibi duruyor arkadaşlar Wijnaldum. Hatta ofansif orta sahada doksan yedi oluyormuş, güzel. Göbekte doksan altı, kendi bölgesinde doksan altı ama ofansif orta sahada doksan yedi. Defansif orta sahada da doksan üçmüş. Özellikle bu şekilde gayet iyi duruyor arkadaşlar. Yine Lewandowski arkadaşlar. Daha önce yüzlük kartı gelmişti ama bu sefer yine doksan dokuzluk kartını getirmişler arkadaşlar. Baktığımız zaman yine ofansif farkındalığı ve bitirici gayet ön planda. Biraz ağır bir oyuncu haliyle arkadaşlar. Benzema gibi. Ama Benzema'nın yine e, hızlanması biraz daha iyi gibi. Baktığımız zaman gizli forvette doksan yedi, ofansif orta sahada doksan ikiymiş. Bir kartı vardı yüzlük. O da ofansif orta saha kartı da yüzlü. Yani şu adamı şöyle biraz daha yükseltin ya. Thomas Müller arkadaşlar. Thomas Müller'e bakalım hemen. doksan yedi oluyor ofansif orta sahada. Gizli forvette falan oynayabiliyor. Bakalım gizli forvette doksan sekiz mi dedim? Evet. Gizli forvette bir seviye yükselmiş arkadaşlar. doksan sekiz seviye. Baktığımızda özelliklerini gayet de iyi duruyor. Bitiriciyle ofansif farkında falan iyi. Tabii ki hızlaması ağır ama önemli değil. Yani ben gizli forvette oynatmayı tercih ederim ofansif orta saha yerinde arkadaşlar. Beceri de bu şekilde. İşte arkadaşlar Wayton Redmond en çok istediğim oyunculardan bir tanesi bir Beşiktaşlı olarak. doksan üçe kadar yükseliyor arkadaşlar. Hızlanması ön planda, top kontrolü sürmesi falan gayet güzel. Dengesi iyi. Süper yedek özelliği var zaten demiştim. Oyuna sonradan girmişti. Süper yedek kartı gelir diye düşünmüştüm ve doğru çıktı. Baktığımız zaman ooo açıklarda doksan beşmiş arkadaşlar. Sağ açık sol açık doksan beş, çok güzel. İşte bu adamı çok istiyorum. Bu adamı çok istiyorum. doksan beş. İnşallah bulurum. Maksimum'a bakalım arkadaşlar. Maksimum çok hızlı bir oyuncu arkadaşlar. Hızlanmaya baksana ya. Süratli bir oyuncu arkadaşlar. Yani defansı yetmesi de çok zor.
Forvet'te, gizli forvette e, sağ açık, sol açık ve kanatta oynayabiliyormuş. Martinez, Martinez'e bakalım kaç oluyor? doksan altıya kadar yükseliyor. Baktığımız zaman kaleci özellikle savuşturması bayağı bir kötü. Diğer özellikleri de seksen yedi, seksen yedi, seksen yedi, bir uzanması doksanmış arkadaşlar. Aslında biraz daha şey yapmaları lazım, yükseltmeleri lazımdı. Jack Grealish yine tahminlerimiz arasında vardı arkadaşlar. Yani e, Mustafa abi olsun, işte e, P S V'ler Birliği Sabri olsun. Kevin De Bruyne'nin gelebileceğini düşündü. Ben Jack Grealish demiştim ve Jack Grealish geldi arkadaşlar. Yani Kevin De Bruyne getirebilir mi? Getirebilir de. Ama maçın oyuncusu seçildiği için Jack Grealish'i getirmişler. Halbuki Manchester City paketlerinde de vardı. Keşke Kevin De Bruyne gelseymiş. Baktığımız zaman özellikleri gayet de iyi. Top kontrolü sürmesi, tutması falan. Baktığımız zaman sol kanat oyuncusu ama sol açıkta doksan yedi bir seviye yükseliyor. Özellikleri de bu şekildeymiş arkadaşlar. White'a bakıyoruz. White yine tahminlerimiz arasında vardı. Ee, sağ bek kartı gelmiş. Baktığımız zaman savunması gayet iyi, güzel gözüküyor. Yerine orta var mı? Yok. Aa, stoperde doksan sekiz. Oha. Stoperde doksan sekiz oluyormuş arkadaşlar. Oo bak, yani stoperde oynatın. Çünkü yerine orta özelliği olmadığı için. Bu da sağ bek yerine stoperde oynatmak daha mantıklı. Savunması da iyi gibi. Ben White yine stoperde oynayabilecek gibi. Yani bayağı özellikleri iyi arkadaşlar. Tonali yine özellikleri bayağı iyi oyuncu. doksan dokuza kadar yükseliyor arkadaşlar. Özellikleri de gayet güzel. Baktığımız zaman oha. Göbekte yüz oluyormuş. Oo. Göbekte yüz oluyor. Lan arkadaş ne yapmışlar bunlar ya? Göbekte yüz oluyor. Çok güzel. Son oyuncu da arkadaşlar Diomande. Tahminler arasında yoktu ama baktığımız zaman sıçraması iyi. Boyu kaçmış? bir seksen dört. Sadece stoper kartı. Evet. Buradan yani bir tane bedavadan, üç tane normal şeyde dört tane. Buradan kim isterim yani? Beşiktaş olarak tabii ki Redmond isterim. Onun haricinde Ben White, Tonali, Benzema ya da Lewandowski, bunlardan bir tanesi de gelirse tabii ki üzülmem. Ama en çok tabii ki Redmond istiyorum. İnşallah Redmond'u bulurum arkadaşlar. Şimdi bu kadar. Ee, akşam TikTok yayınında arkadaşlar görüşürüz. Ee, diğer videoları fazla çekemeyebilirim arkadaşlar. Çünkü çok e, çalıştığım için bir yandan da vaktim olmuyor. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Akşamki TikTok yayınında görüşürüz.